Vallahi hevalım, buralar çok güzel. Yani insan isterdi ki daha özgür bir ülkede, daha özgür bir coğrafyada, bu topraklarda, bu doğada yaşamak istemiyordu. Ama bakıyoruz ki ülkemizde, topraklarımızda egemen bir güç hakim. Bu egemen güç bizi sömürmek, dilimizden, kültürümüzden etmek üzere bir imha başlatmış bulunmakta. Biliyorum diyorsun direkt konuya gir. Konuya da girmek istiyorum. Bu <laughs> videoyu çekmemizin sebebi de artık burada duramayacağımı belirtmek istiyorum. Yani şu ana kadar burada birçok çalışmalara girdim, birçok çalışma yürüttüm. 17 yaşında cezaevine girdim, cezaevinden çıktım. Birçok çalışmalarda da pasif kaldığımı düşünüyorum. Yani bu pasifliğimin ancak büyük bir öz eleştiriyle verebilirim. Cezaevindeyken zaten arkadaşlara ve partiye verdiğim bir söz vardı. Şu söz, partiye bağlı kalacağıma, yani kadro olacağıma söz vermiştim. Bunu vicdani olarak kendimce söyledim. Yani sadece arkadaşlara değildir. Tabii dışarı çıkarken az önce belirttiğim gibi pasif kaldım. Yani pasif kalmamın sebebi de sadece fazla kişinin Muş bölgesinde, Serhat bölgesinde çalışmamamdan kaynaklıydı. Şunu belirteyim ki aileme de bunu söylemek istiyorum. Ben burada kalamam. Burada kaldığım zaman ya partiye çalışmayacağım ya da partiye çalıştığım zaman farklı alanlarda. Farklı alanlarda da zaten deşifre olmuşum. Defalarca ev basılmış. Gözaltına alınmışız. Bir daha cezaevine girme riskini göze alamam. Birçok hastalıklarım var. Bu hastalıklarla bir daha cezaevine girersen çıkma imkanım olmaz. Türk devleti, Türk polisi sürekli komplolar içerisindedir. İçeri atma içerisindedir. Bundan dolayıdır ki dağa gitmeyi kendimce daha uygun buluyorum. Özgür bir yaşam halka getireceksen dağlara çıkıp savaşacaksın. Benim anlatmak istediğim şudur ki ailemin fiziki olarak beni unutmasını istiyorum. Düşünce olarak tabii diyemezsin bunu. Hani unutturamazsın. Fiziki olarak unutmasını istiyorum. Beni aramalarını da istemiyorum. Şu ana kadar psikolojik ben rahat değilim.
Devlet baskısı bir yandan, çevredeki psikoloji bir yandan. Çalışmadığım zaman kendimi pasif hissediyorum. Daha önce de söylemiştim bunu. Ve ben bugün gerillaya katılıp ne şekilde olursa olsun size söz vermiyorum yaşadığıma dair ya da geri döneceğime dair. Bir gün dönerim umarım. Binlerce yoldaşım taşları yastık yatıp dağlarda yatıyor. Binlerce yoldaşım şu anda kimisi kayıp, kimisi her gün çatışmada, kimisi farklı alanlarda ne zorluklarda yaşadığını biliyoruz. Ben de onlardan biri olmak istiyorum. Burada bana yaşama azmi verilmedi. 3-4 defa ellerinden geldikçe Türk devleti pusuya düşürmek istedi, imha etmek istedi. Buna artık dur demenin yolu dağlardır. Gerillaya katılmaktır. Bu çağrıda da bulunmak istiyorum. Bütün Kürt gençleri askere gideceğine dağlara çıksın, kendi halkı için yoldaşlarıyla omuz omuza savaşsın diyorum. Yine de vicdanına kalmış bir şeydir. Bugün bakıyorsun, Türk sistemine bakın. Hangi genel kurmayın, hangi üst düzeyin, emniyet müdürünün bir akrabası ya da bir çocuğu operasyon bölgesinde, çatışma bölgesinde gerillayla savaşıyor? Hiçbiri. Sadece yoksul halk, yoksul kesimden oluşan gençlerimiz askere gidip gerillayla savaşıyor. Özellikle Kürtlerden oluşan yoksul kesimdir bu. Askere gitmeyin diyoruz. Önderlik sürekli bunu belirtiyor. Askere gideceğine, Türk devletine hizmet edeceğine git gerillada kendi halkın için, milletin için, ulusun için, dilin için savaş diyor. Eskisi gibi de değil. Bu son dönemlerde artık Kürt gençlerini askerde kafalarına sıkıp intihar etti diyorlar. Bu doğru bir şey değildir. Halkımız bunu görmesi lazımdır. Kürt gençleri bunu görmesi lazımdır. Şunlardan örnek alarak askere gitmesinler. Her gün bakıyorsun bir Kürt gencinin ölümü gündeme düşüyor. İntihar ettiğini söylüyorlar. İntihar değildir bunlar. Bunlar tamamen Türk devletinin Kürtlere olan baskısı ve kinidir. Tamamen imha konseptidir.
Benim söyleyeceğim şudur, fazla uzatmak istemiyorum. Buradan bütün sevdiklerime, insanlarıma saygı sevgilerimi sunuyorum. Kendilerine iyi bakmalarını istiyorum. Çalışmalarını da üst bir seviyeye, üst bir düzeye çıkarılmaları için başarılar diliyorum. Ailemin beni aramasını da istemiyorum. Ben özgürlük dağlarında gerillaya katılıyorum. Buradan herkese selam söylüyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. Beni fiziki olarak unutmanızı istiyorum. Daha önce de söyledim. Yaşayacağıma ya da döneceğime söz vermiyorum. Buradan bitirmek istiyorum.